Herkese yeniden merhabalar. Ben Buse. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim en çok keyif aldığım, en çok yapmayı sevdiğim şeylerden biri olan yemek yapacağız. Yemek yapmayı gerçekten çok seviyorum ve gerçekten hoşuma gidiyor mutfakta olmak, yemek yapmak, yemekle uğraşmak. O yüzden bugün de sizlerle beraber böyle hem sağlıklı bir yemek olsun hem de akşam ne yapacağım, ne pişirsem güzel olur diye düşünenleriniz için zeytinyağlı bir börülce yemeği yapacağız. Ama bu börülce kuru börülce olmayacak. Taze börülceden, şu an tam mevsimi ve zamanı, taze börülceden domatesli böyle güzel bir zeytinyağlı börülce yemeği yapacağız. Öncelikle şöyle size göstereyim. Ben börülcelerimizi ayıkladım güzelce, hem videonun uzun olmaması açısından hem de sizlerin sıkılmaması açısından. Börülcelerimi bir güzel ayıkladım ve doğradım. Haşlamak için işte yaklaşık üstünü geçecek kadar su ekledim. Ve yaklaşık bir 5-10 dakikada pişiriyorum. Böyle bir yumuşayana kadar, hafif bir şekilde böyle ağızda dağılacak kıvama gelene kadar haşlıyoruz arkadaşlar. O haşlanırken de hemen şöyle göstereyim. Bir adet orta boy soğanımız var ve biz bu soğanı böyle güzelce soyacağız sizlerle beraber. Şöyle az önce soyduğum bir adet soğan var. Soğanınızı böyle ne çok küçük ne çok büyük tercih etmenizi istiyorum. Şöyle ben sizi birazcık daha aşağıya alayım. Evet. Daha net beni görmenizi istiyorum. Şöyle bir adet kesme tahtamız, bir adet şöyle güzel bir bıçak ve bir adet de soğan. Eldiven takıyorum. Normalde eldiven pek kullanmayı sevmem. Ama şimdi eleştirenler olacak biliyorum. Hatta bunu da eleştirenler olacak. Onu da biliyorum. Hani neden kendine yaparken eldiven kullanıyorsun vesaire gibi. Daha hijyenik olması açısından ve sizlerin böyle daha çok hoşuna gideceğini düşündüğüm için eldivenle çalışmak istedim. Şöyle soğanlarımızı güzelce küp küp doğruyoruz. Evet arkadaşlar. Soğanımın yarısını şu an doğradım. Kalan yarısını da sizlerle beraber doğruyorum. Şu an börülcenin tam zamanı, böyle yazın güzel, hem serin olsun, soğuk da yiyebileceğiniz bir lezzet börülce yemeği. Hani bu börülceyi şöyle de yapabilirsiniz. Haşlayıp sadece işte zeytinyağı sosuyla, limonlu bir sosla, işte azıcık domates doğrayıp salatasını da yapabilirsiniz bunun. Ama ben salata olarak değil de bugün birazcık daha ana yemek gibi düşündüğüm için börülceyi zeytinyağlı bir şekilde pişirmek isterim. Dediğim gibi sizler de daha böyle serin serin yiyebileceğim bir şey olsun burada diyorsanız börülcemizi salata olarak da yapıp yiyebilirsiniz. Soğanlarımı şöyle göstereyim. Doğradım minik minik. Şimdi tavayı çıkartıyorum. Tavayı çıkartırken şöyle sizleri bir dakika bekletiyorum. Hemen geliyorum.
Evet, şöyle hemen geldim. Öncelikle şöyle göstereyim. Bir adet zeytinyağımız var. Şöyle. Ben BİM'in zeytinyağını seviyorum. Şöyle göstereyim. Göz kararı yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Şöyle tavamızın her yerine yağı gezdiriyoruz. Zeytinyağlarımız olurken şöyle altını iyicene birazcık daha açıyorum kızarana kadar. Şöyle göstereyim. Börülcemiz artık haşlandı. Bayağı bir pişti diyebiliriz. Hazır durumda. Ses çıktı. Şimdi kızan yağımıza soğanımızı ekleyeceğiz. Dilerseniz bu yemeğin içine sarımsak vesaire de koyabilirsiniz. Ama ben sarımsağı pek tercih etmiyorum. O yüzden sarımsak bugünkü tarifimizde olmayacak. Şöyle yağımız biraz kızdı. Bakın cız sesini duyduğunuza şu an inanmak istiyorum. Şöyle hemen gösteriyorum. Yağımız kızdı. Ben soğanlarımı soteledim. Hemen içine şöyle göstereyim. Bir yemek kaşığı kadar da salça ekliyorum. Evet, şöyle. Güzelce, hatta bir yarım yemek kaşığı daha olabilir. Salçalarımı ekliyorum. Güzelce salçayla soğanımı kavuruyorum. Dediğim gibi zeytinyağıyla yapıyorum. Böyle birazcık daha hafif güzel bir yemek olsun istediğim için. Yaklaşık böyle 1-2 dakikada şöyle salçayla kavuracağım. Şöyle ben salçayla kavururken sizleri de hemen şuraya bırakmak istiyorum. Hem şunları kaldırayım. Hem de domateslerimizi rendeleyelim. Şöyle ben yine kesme tahtamı alıyorum. Domateslerimi üstüne koyuyorum. Şöyle domateslerimizi ortadan ikiye, 3 tane domates tercih ediyorum. Dilerseniz 2 tane de yapabilirsiniz. 2 taneyle de gayet güzel oluyor. 3 tane aldığım domatesi şöyle iki yanını rendelesi artık rende şeyle söyleyeyim. Onunla güzelce rendeliyorum. Neden bu eldiven takıyorsun ya, evde kendi kendinize yemek yapıyorsun diyenleriniz olabilir. Ama tam tersi bir yönde eleştiri de alacağımı düşündüğüm için sizler için eldiven takmak istedim. Daha hijyenik olur diye düşünüyorum. Şu an domatesimizin bir tanesini rendeledim. Soğanımız salçayla kızdı. Domatesin bir tanesini ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet. Kalan domateslerimi de rendelemeye devam ediyorum. Bugün böyle birazcık daha hafif bir yemek yapmak istedim. Ağır yemek yapmak istemedim çünkü havalar çok sıcak. Ve İzmir'de olanlarınız varsa gerçekten beni çok iyi anlayacağınıza inanıyorum. Çünkü İzmir bayağı bir sıcak malum. O yüzden böyle çok ağır yemek yiyemiyorum ve sevmiyorum. O yüzden böyle bir sağlıklı bir tarif düşündüğüm sizler için. Umarım çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Gayet de güzel olacağına eminim. Malzeme ekstra ekleyeceğiniz şeyler olabilir. Değişiklik gösterebilir. Herkesin damak tadına göre farklılıklar olabiliyor. Mesela ben çok baharat eklemiyorum buna. Hatta hiç baharat eklemeyeceğim. Sadece azıcık tuz ekleyeceğiz buna. Şöyle domateslerimi de rendeledim. Şimdi salçalı soğanlı kavurduğumuz karışıma dökeceğim. Şöyle rendeyi iyicene sıyırıyorum.
Sizler böyle yemek yaparken neler pişirmeyi seviyorsunuz? Hangi yemeğe bayılıyorum Buse ya? Bir gün de şunun tarifini ver dersiniz. Merak ediyorum. İstediğiniz bir tarif varsa yemek tarifi ya da Buse bugün de bunu pişir derseniz sizler için mutfağımda o gün o yemeği pişirebilirim. Şöyle bu karışımımız birazcık pişecek. Domateslerimiz suyunu iyicene çekene kadar, salana kadar pişmeye devam edecek. Piştikten sonra da bu domates harcımızı haşlanmış olan börülceleri süzüp birleştireceğiz. Biraz da öyle tıkırdatacağız. Ardından tuz ilave edip yemeğimiz hazır olacak. Bugünkü yemeğimiz de bu şekilde. Ben kavurmaya devam edeyim. Son halini sizlerle yine paylaşırım. Evet arkadaşlar, domateslerim iyicene böyle eridiler diyebilirim. Şimdi şöyle haşladığım börülceleri bu domates karışımıma ilave ediyorum. Bu börülceyi mesela kışlıkla yapabilirsiniz yani. Böyle birazcık haşladığınız soğanla domatesle birleştirip buzluğunuza da atıp kışın güzelce yiyebilirsiniz. Bu da bir küçük püf noktası olsun. Şöyle iyicene börülcelerimizle domatesimizi harmanlıyoruz. Yani lezzetlerinin birbirine geçmesini sağlıyoruz. Ben şöyle su ilave etmedim bu yemeğe ekstradan çünkü hem domates kendi suyunu saldı hem de börülcelerimizi haşlarken böyle dibinde azıcık kendi suyu kalmıştı. Daha lezzetli olduğuna inandığım için börülcenin suyunu da atmadım. Yemeğimize ilave ettim. Şöyle yaklaşık bir 5-6 dakika daha bu şekilde tıkırdayacak. Sonra yemeğimiz servise hazır olacak. Şöyle göz kararı. Ben tuz kullanmıyorum normalde ama şöyle hafif bir tuz ekliyorum. Evet. Tuzumuzu koyduk. Kapağımızı kapatıyoruz. Yaklaşık 5-6 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yemeğimiz gayet güzel bir şekilde pişti gördüğünüz gibi. Duman üstünde tutuyor. Şimdi sizlerle beraber yemeğimizi artık servise hazırlıyoruz. Şöyle bir kepçe kaşık yardımıyla yemeğimizden koyuyorum. Gayet güzel ve lezzetli oldu diyebilirim. Sizler de böyle hafif bir şeyler yemek istiyorum diyorsanız bu tarifi muhakkak deneyin. Gerçekten güzel oluyor. Ben seviyorum. Şöyle tabağımızın kenarında kalan bu yemek şeylerini de hemen temizleyip sizlere son halini göstermek için sabırsızlanıyorum. Şöyle ufak bir naneli de minik dokunuş yaparsak yeme de yanında yat. Buyurun. Hemen sizler için şöyle bir tadına bakmak ve öz eleştiri yapmak istiyorum. Şöyle sizlerle beraber yemeğimizin tadına bakalım. Çok sıcak, o yüzden biraz dikkatli. Gayet güzelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Bana afiyet olsun. Sizler de yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Ellerinize sağlık şimdiden. Kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı, zil butonuna basmayı, videomu beğenmeyi ve... Bu arada sizlere göstermek istediğim son bir şey var. Böyle birazcık günlük vlog tadında bir video olmasını istediğim için bugünkü A101 alışverişimi de sizlerle beraber paylaşmak istedim. Hala böyle A101'e gidip ne var ne yok ne gelmiş diye bakmayanlarınız için gayet gidip hemen alabilecekleri ürünleri gösteriyorum. Şöyle daha güzel, daha lezzetli ve daha kolay yemek yapabilmek için şöyle bir Free Cook'un bir mini mutfak gereçleri diye geçen spatulasından aldım. Bunun fiyatı 4.95 olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Hemen fişimi bulursam sizlere söyleyeceğim.
Evet. Bunun fiyatı 5.95'miş arkadaşlar. 4.95 değil. Şöyle pembe uç kısımları grili, gayet sevimli ve güzel bir spatula. Şöyle az önce kulağımda görmüş olduğunuz küpelerde hemen gösteriyorum. A101'de görüp aldığım ve gerçekten çok severek kullandığım bir küpe. Bunu da bugün aldım. 6,5 TL bir fiyatı var. Yine çok sevimli olarak gördüğüm ve sizlerin de gidip hemen alabileceğinizi düşündüğüm bir tepsiyle karşınızdayım. Şöyle gayet güzel ve tatlı. Şöyle zebra detayı var üzerinde. Bunun da fiyatı 4.95. Gayet güzel. Çeyizinize böyle güzel bir tepsi alabilirsiniz. Markası da şöyle Sarkap diye geçiyor. Altı da böyle goldlu gibi. Gayet güzel ve şık bir tepsi. Bu da bu şekildeydi. Şimdi geçelim bir diğer aldığım şeye. Bunu da A101'den aldım. Bu sürekli geliyor devamlı ve ben hep böyle katalogda görüyordum ama gidip alma şansım olmuyordu. Daha bir şey saklama kabı olarak kullanır mıyım bilmiyorum ama yine dolap içlerinde bunu değerlendiririm diye düşündüğüm için üçlü bir saklama kabı aldım. Bunun da fiyatı 9.95. Bugünkü A101 alışverişimizde toplamda 27 lira 60 kuruş tutmuş. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.